Merhaba arkadaşlar, Edebiyatın ve Türkçenin Yıldızı Süre yayınlarına hoş geldiniz. Bireyin iç dünyasını esas alan romanla devam ediyoruz. Test 4 ve soru 1, fıtı fıtı diyelim mi? Diyelim. Evet, birinci soruda ne diyor bakalım? Bireyin iç dünyasını esas alan romanla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Karakterler ince alay ve ironi üzerinden romanı şekillendiren bir görev üstlenir. Evet, doğru. Yani ince bir alay vardır. Bu bazen Peyami Safa'da, bazen Tarık Buğra'da gözümüze çarpabilir. Dolayısıyla doğru. Bireyin ön plana alınması olayları küçük ve karmaşık hale getirir. Şimdi birey ön planda olunca, yani evet, bireyin iç dünyası karma karışık olabilir. Dolayısıyla olayları küçük, yani büyük olaylar yok. Küçük olaylar var ve karmaşık hale gelebilir. Doğru. Alışılmış roman kalıplarının dışına çıkılarak diyor. Yani bilinç akışı yöntemi gibi veya iç çözümleme yöntemi gibi bir takım yöntemler kullanılması alışılmış roman kalıplarının dışında oluyor. Peki alışılmış roman kalıpları neydi hocam dersen, mesela Maupassant tarzdaki o merak ögesinin yüksekliği alışılmış kalıp olabilir. Serim düğüm çözüm şeklinde bir romanın şekillenmesi, bir öykünün şekillenmesi diyebiliriz. Okuyucu özgür bırakılır, doğru. Ansiklopedik bilgiler diyor. Verilirken üst kurmaca tekniğinden yararlanır. Şimdi üst kurmaca tekniği sevgili arkadaşlar artı ansiklopedik mesele. Bunlar yani postmodern romanda olabilir. Üst kurmaca dediğimiz şey postmodern romanda olabilir. Yani bireyin iç dünyasında veya modernist romanda yoktur. Bu arada bireyin iç dünyası modernist romanın temellerini edebiyatımız açısından oluşturuyordu. Ve kenara bıraktım, yani cevap D gözüküyor ama E'yi de bir okuyalım. Biyografi, hatıra, günlük, mektup türleri bu romanda sıkça kullanılır. Yani burada yani biyografik roman veya işte bir hatıradan, bir günlükten yola çıkma, bunlar göze çarpabilir diyor. Doğru. Dolayısıyla özellikle Tarık Buğra açısından da düşünebiliriz bunları veya Samiha Ayverdi açısından düşünebiliriz. Cevap ne? Cevap Denizli. Cevap D. Bireyin iç dünyasını esas alan roman test 4 ve soru 2. Tarık Buğra ile ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Yanlıştır değil. Aman dikkat, romanlarında tarih, musiki, rüya, zaman, resim hayatın vazgeçilmez unsurlarıdır diyor. Şimdi tarih, musiki deyince aklımıza Abdülhak Şinasi Hisar veya Samiha Ayverdi aklımıza gelebilir. Bir de Ahmet Hamdi Tanpınar rüyayı da dedi. Zaman da dedi. Dolayısıyla Tarık Buğra'da bunların hepsi bir arada değil can dostlar. O yüzden doğru değil. Tarihin dönüm noktaları milli ve manevi pencereden bakarak ele almıştır. Bu doğru işte. Yani Tarık Buğra ile ilgili olarak hani doğru. Neden?
Çünkü hani Kurtuluş Savaşı'nı işlemesi yönüyle baktığımız zaman hani veya Osmancık, yani Küçük Ağa'dan bahsetmiştim. Osmancık'a baktığımız zaman Osmanlı'nın kuruluşunu manevi pencereden ele almıştır. Ertuğrul Gazi'nin nasihatıyla falan başlıyordu roman. Dolayısıyla manevi midir? Evet, manevi bir pencerede vardır ki devletin maneviyat üzerine kurulduğu vurgulanır Osmancık eserinde en azından. Evet, yani B gözüküyor ama lütfen diğerlerini okuyalım aynen. Sanat endişesi duymadan para kazanmak. Hayır canım, para kazanmak, geçimini sağlamak için eser yazmıştır. Hayır, böyle bir durum yok. Yani çokça yazayım işte geçimi buradan temin ediyorum gibi bir durum söz konusu değildi. İstanbul hayranlığıyla özellikle Çamlıca, Boğaziçi ve Büyükada'yı anlatmıştır derken burada Abdülhak Şinasi Hisar cümlesi kokuyor. Yani Çamlıca, Boğaziçi ve Büyükada üçgeninde yazan Abdülhak Şinasi Hisar'dı. Din ve tasavvuf ögelerine sıkça yer verdiği romanlarında köşk hayatı ve varlıklı kesim işlenmiştir. Burada yine Samiha Ayverdi. Dolayısıyla hani tanımlanan cümle bu. Ve cevap ne? Cevap Bursa. Cevap B. İşte bitti. Bireyin iç dünyasına esas olan roman test 4 ve soru 3. Bu parçada söz edilen eser aşağıdakilerden hangisidir diyor. Türk toplumunun Tanzimat'tan itibaren geçirdiği modernleşme, batılılaşma sürecini ve bu süreçte yaşanan pişmanlıkları hem birey hem de toplum düzeyinde ele alan bir romandır. Romanda Türk geleneğine bağlı ve kültürü ile dikkat çeken Faiz Bey'in kızı Neriman ile sözlüsü Şinasi'nin ilişkisinde. Şimdi burada karakterler önemli elbette. Neriman, Faiz Bey ve Şinasi. Sözlüsü Şinasi'nin ilişkisinde batılaşmanın etkisi incelenir. Şinasi milli ve manevi değerlerine bağlı, evet ve materyalist anlayışa karşı kendi öz kimliğini ön plana çıkaran idealist bir karakter olarak aktarılmıştır derken Fatih Harbiye'den bahsediyor. Fatih semti doğuyu temsil ederken Harbiye batıyı temsil ediyordu can dostlar. Bu arada Neriman hani gel git yaşayan isimlerden biriydi. Yani doğu ile batı arasında tercihte bulunmaya çalışan. Ve dolayısıyla cevap A gözüküyor ama diğerlerinden bir bahsedelim. Mesela Sinekli Bakkal kimindi? Halide Edip Adıvar'ındı. Peki burada Rabia karakteri vardı. Peregrini ile sonunda evlenen. Ve dolayısıyla hani sosyal hayatı, o dönemin sosyal hayatının hangi dönem hocam? İkinci Abdülhamit dönemi. Dolayısıyla bunu ele alan bir eserdi ki babası hani Kız Tevfik olarak nitelendirilen Zenne rolünde oynayan bir şahsiyetti. Huzur, Mümtaz ile Nuran arasındaki aşktan yola çıkarak neyi anlatıyordu? Hem bir şehre olan sevdayı anlatıyordu, hem bir aşktan yola çıkarak kendi iç dünyasındaki yolculukları ele alan bir eserdi. Zaman kavramını irdelemeleri söz konusuydu. Özellikle Mümtaz'ın hani içinde bulunduğu durum, ölüm meselesi gibi.
Dolayısıyla Ahmet Hamdi Tanpınar'ın eseri karakterler tutmadı. Beyaz Kale'deki karakteri hatırlayamadım. Orhan Pamuk'a ait bir eserdi. Yani siyasi yönü olan eserlerden biriydi Beyaz Kale. Bir kalenin fethiyle alakalıydı. Özür dileyerek. Yani bu en azından Orhan Pamuk'un, yani böyle bir kahraman yoktu. Sahnenin dışındakiler Cemal karakteri vardı ve Kurtuluş Savaşı meselesiyle ilgiliydi. Süleyman Bey, Sabiha, Cemal gibi karakterler. Cemal asıl manada merkezde yer alan isimdi. Dolayısıyla cevap D Ankara. Cevap A. İşte bu. Bireyin iç dünyasını esas alan roman test 4 ve soruda 4. Aşağıdakilerden hangisi verilen roman ve içeriği ayraç içindeki sanatçıya ait değildir? Bu tarz sorular son derece öğretici sorular oluyor. Can dostlar, Matmazel Noralya'nın koltuğunda yaşadığı bir takım olağanüstü vakaları açıklayamayan, şüphe, tedirginlik ve bunalımlar içinde acı çeken, tıp fakültesini bırakıp felsefe bölümüne geçen Ferit'in hikayesi anlatılır. Kız arkadaşı Selma ve yakın arkadaşı Aziz romanın diğer kahramanlarıdır. Peyami Safa doğru. İçerik de doğruydu. Her şey doğru efendim. Saatleri Ayarlama Enstitüsü Doğu ve Batı arasında sıkışan Türk toplumunun modern yaşam karşısındaki bocalamasına eleştirel olarak ele alan bir romandır. Evet, bu çok önemli bir bilgi. Hayri İrdal ve Halit Ayarcı ki bunlar da kahraman olarak doğru. Romanın kahramanlarıdır Ahmet Hamdi Tanpınar. Evet, son dönem romanlarının en güzellerinden bir tanesi diye adlandırabilirsiniz. Okunması gereken eserlerden biri. Şimdi C şıkkına geldim. Köşk hayatının damga vurduğu Çamlıca'daki Eniştemiz romanında İkinci Abdülhamit dönemi ele alınır. Romanda olaylar Vamık Efendi'nin etrafında şekillenir. Köşk sahibi zengin bu adamın kişilik bozukluğu, kadınlara düşkünlüğü ve felakete sürüklenen yaşamı romanın ana konusu olmuştur. Şimdi burada Çamlıca'daki Eniştemiz adlı eser İkinci Abdülhamit döneminde geçiyor. Doğru. Vamık Efendi önemli karakter ama Samiha Ayverdi'ye ait değil. Kimin? Abdülhak Şinasi Hisar. Samiha Ayverdi'nin İbrahim Efendi konağı vardı. Konaktan yola çıkarak herhalde bizi yakalamaya çalıştı ama cevap C de olsun. Diğerlerini bir okuyalım, bilgilenelim efendim, neler varmış neler yokmuş. Ayaşlı ve Kiracıları romanında yazar Cumhuriyet'in ilk yıllarında başkente bir pansiyonda memleketin farklı yerlerinden bir araya gelen insanların hayatından kesitler aktarır. Eserde kahramanların eğitimleri, telaşları, dünya görüşleri büyük bir ustalıkla işlenmiştir. Evet, Ayaşlı ve Kiracıları Memduh Şevket Esendal son derece doğru bir bilgi. Efendim 1930'lu yılların İstanbul'unda geçen İbiş'in Rüyası romanı oyuncu Nihat'ın tiyatro tutkusunu hem kendine hem de sevdiklerine neler kaybettirdiğini anlatır. Onun Darülbedai'de ünlendiği İbiş rolü başka rollerde başarılı olmasını engeller. Tarık Buğra doğru efendim ve eser de doğru, içerik de doğru, her yönüyle doğru. Ve cevap D, cevap C şıkkı, cevap C.
Bireyin iç dünyasına esas alan roman test 4 ve soruda 5. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Eserlerinin hemen hepsinde okuyucuyu geçmişe ya da geleceğe götürürken hali hazırın insanda bıraktığı izleri dıştan içe doğru bir kavramayla dile getirir. Güzel tanımlama. Onun kişi kadrosu günlük hayatta yaşayan karakterler olduğu gibi olay örgüsü de toplumu bizzat derinden etkileyen değişim ve dönüşüm sürecidir. İlk iki hikayesi Ortadaki Adam ve Gönül İşi. Evet, ayrı ayrı eserler bunlar ile modern hikayecinin tohumlarını atmış. Yokuşa akan sular ile kendine özgü üslubun kozasını örmüştür diyor. Evet, şimdi eser bilmek, hani içeriklerin hepsine hakim olamasam bile önemli oluyor burada. Hocam eser mi ezberleyelim? Hayır, yani ezberleyelim değil. Kulak dolgunluğu çok önemlidir. Mustafa Kutluoğlu'da soru çözerek oluyor sevgili dostlar. Cevap Edirne. Tarık Buğra'nın hani hikaye değil de yani hikayesini Oğlumuz adlı hikayesi vardı. Dünyanın en pis sokağı adlı eseri vardı değil mi hikaye olarak baktığımız zaman. Peyami Safa'nın Cingöz Recai'nin Korkunun Krallığı mı vardı bir de Cingöz Recai serisi. Evet. Ahmet Tanpınar Yaz Yağmuru artı Abdullah Efendi'nin Rüyaları. Samiha Ayverdi Aşk Budur romanı aklıma geldi bir an. Ve dolayısıyla cevap D, cevap Edirne, cevap E. Bireyin iç dünyasını esas alan roman test 4 ve soru 6 aşağıdakilerden hangisi verilen açıklama ayraç içindeki sanatçı ile ilgili değildir? Yazar toplumsal sorunlardan uzaklaşmamakla birlikte daha çok bireyin iç dünyasına eğilir. Roman kişilerin iç konuşma, bilinç akışı, geriye dönüş gibi roman teknikleri kullanarak aktarır. Destan Gönüller ve Her Gece Bodrum eserleri buna örnek verilebilir. Selim İleri, doğru. Efendim eserlerinde balıkçılara, toplum çarkının dışına atılanlara, hiç önemsenmeyen kişilere, işsizlere, yoksullara çokça rastlanır. Sanatçı Alemdağ'da Var Bir Yılan, Sarnıç, Havada Bulut başta olmak üzere bazı eserlerinde gerçeküstücülüğe yönelmiştir. Cevat Şakir Kabaağaçlı. Hayır. Cevat Şakir Kabaağaçlı yani diğer bir adıyla Halikarnas Balıkçısı. Alemdağ'da Var Bir Yılan, Sarnıç, Havada Bulut adlı eserler kimin? Efendim Sait Faik Abasıyanık'a aitti. Dolayısıyla cevap, hani bir dur hocam. Cevap B gözüküyor diyecektim de. Şimdi C'ye de bir bakalım. D'ye de E'ye de. Sanatçı kent insanın gündelik hayat mücadelesi ve çatışmasını ele alır. Sıradan küçük adamın yaşama katılma refleksini felsefi ve psikolojik ögelerle eserlerine taşıyan yazar, Gazoz Ağacı, Yaralı Hayvan adlı yapıtlarında olaylardan çok durumları irdelemiştir. Sabahattin Kudret Aksal, doğru. Efendim hikaye ve romanlarında genellikle İstanbul'un özellikle Aksaray semtinin her tabakasını konuk eden sanatçı durum romancısı ve öykücüsüdür. Otlakçı, Mendil Altında, Ayaşlı ve Kiracıları gibi eserleriyle tanınmıştır. Memduh Şevket Esendal, doğru. Kesit durum öyküsünün önemli isimlerindendi. Peki sanatçının Suçumuz İnsan Olmak romanı farklı dillere çevrilmiş E şıkkında. Garipler Sokağı ise sinemaya uyarlanmıştır sanatçı. Sessiz Şöhret'in en önemli yazarıdır. Eserlerinde sıradan insan yaşamlarını, onların görenekler karşısındaki tutumlarını, sosyal veya iktisadi sebeplerden düştükleri ümitsizliklerini konu edinmiştir. Oktay Akbal, doğru.
Ve B şıkkı efendim, cevap B. Bireyin iç dünyasını esas alan roman test 4 ve soru 7. Bu parçada söz edilen eser aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yunanların Batı Anadolu'yu işgal etmesinden sonra Mebrure İstanbul'a gelir. İstanbul'a gelmesinin amacı Anadolu'da kaybettik babasından haber almaktır. İstanbul'daki uzak akrabaları Nafi Bey'in yanında kalır. Nafi Bey'in ölümüyle kaldığı konak bir anda onun sefaat hayatının merkezi haline gelir. Sık sık dans ve eğlencelerin düzenlendiği konakta kalan Mebrure bu ortamdan uzaklaşmaya çalışır ki Mebrure en önemli karakterlerden biriydi. Üstelik konağın oğlu Behiç de onunla ilgilenmektedir. Mebrure özellikle arkadaşı Belma'nın çabaları sonucunda Behiç'in tatlı vaatlerine aldanmaz. Behiç yani kandıran birisi. Dolayısıyla Sözde Kızlar adlı eserden Peyami Safa'nın bahsediyor. Cevap Denizli. Hemen ama diğerlerine bakalım. Küçük A'da Kurtuluş Savaşı işleniyordu elbette ama Tarık Buğra'nın eseriydi ve Çolak Salih vardı burada. Yaşayan Ölü adlı eser Samiha Ayverdi'ye aitti. Kahramanı hatırlayamadım. İbrahim Efendi Konağı yine Samiha Ayverdi'ye aitti ve yani burada İstanbul'a gelmesi Mebrure zaten yok. Anadolu'nun işgali meselesi ele alınmıyordu. Konağın çöküşü ayrıca Osmanlı'nın çöküşü ele alınıyordu. Yalnızız romanında Samim karakteri önemliydi, ön plandaydı. Simeranya adlı bir dünya oluşturuyordu kendince ve ütopik bir dünya ve cevap D, cevap D. Bireyin iç dünyasını esas alan roman test 4 ve soru 8. Aşağıda verilen eserlerden hangisi farklı bir yazara aittir diyor. Şimdi içeriklere hakim olmak burada çok önemli, çok değerli. Aman dikkat arkadaşlar. <clears throat> Behçet Bey'in hikayesi olarak başlayıp onun hayatına giren insanların hikayeleriyle genişleyen romanın girişinde Behçet Bey'in Atiye Hanım'la evlendirilmesi nedeniyle Atiye Hanım'ın babası Ata Molla ele alınır. İki Dünür başlıklı İsmail Molla ve Ata Molla'nın ilişkilerinin anlatıldığı bölümde dahil roman evlenmeye, akrabalık ve tanıdık gibi ilişkiler sonucu birbirine bağlanan kişilerin hikayesi olarak devam eder. Burada Behçet Bey önemliydi. Mahur Beste romanından bahsediyor. Ahmet Hamdi Tanpınar'a ait bir eser Ahmet Hamdi. Peki eserde iç içe geçmiş birçok hikaye vardır. Arka planda mütareke ve milli mücadele yılları anlatılırken Cemal ve Sabiha'nın, İhsan'ın, Muhlis Bey'in, Kudret Bey'in, Nasır Paşa'nın, Sakine Hanım'ın, Madam Elekçiyan'ın, Tevfik Bey'in, Süleyman Bey ve Sündüs Hanım'ın hikayeleri mahalle, sokak, ev, kadın, aşk, evlilik, kimlik, toplum gibi konularda dönemin bir panoramasını sunar. O halde gene Ahmet Hamdi Tanpınar'a ait olan Sahnenin Dışındakiler adlı eser ve sahnenin dışındakileri de güzel özetlemiş oldu.
İki eser de Ahmet Hamdi Tanpınar'a ait bu arada can dostlar. Gelelim hani C şıkkı, D şıkkı gibi. Roman Mümtaz'ın İhsan Bey Adası olarak tanımladığı ortam ve ilişkiler bütünüyle açılır. Daha sonra bu insanların bugünkü duruma nasıl geldikleri, Mümtaz'ın İhsan ve karısı Macide olan ilişkileri, bu kişilerin hayatında taşıdığı önem ve nihayet sevdiği kadın Nuran'la tanışmasıyla devam eder derken Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Huzur adlı eserinden bahsediyor ve dolayısıyla yine Ahmet Hamdi, eyvallah. Halit Ayarcı'nın bir otomobil kazasında öldüğü kitabın başında bildirilir. Anlatıcı Hayri İrdal geriye dönüşlerle hikaye günümüze kadar anlatır. Roman Hayri İrdal'ın hatıratı şeklinde düşünülmüştür. Yine Ahmet Hamdi Tanpınar ve Saatleri Ayarlama Enstitüsü adlı eser ele alındı. Güzel. Efendim E şıkkı kaldı geriye ama hocam evet haklısın, bir okuyalım kimmiş neymiş. Roman Neriman'ın arada kalmışlığı ile şekillenir. Evet, Neriman gelenekten kopup batıyı benimseyişin birey, aile ve toplum üzerindeki etkisini İstanbul'un semtleri üzerinden somutlaştırarak gözler önüne sermeye çalışan yazar eserde Şinasi'nin ideal tip oluşunu sezdirir. Dolayısıyla Batı karşısında Doğu'nun da övgüsü olarak karşımıza çıkar Fatih Harbiye. Yani Peyami Safa adlı eser. Dolayısıyla cevap ne? Cevap Edirne. Cevap E. Bireyin iç dünyasını esas alan roman test 4 ve soru 9. Aşağıdaki romanlardan hangisi bireyin iç dünyasını esas alan yazarlardan birine ait değildir? Son Menzil sevgili arkadaşlar Samiha Ayverdi'ye ait bir eserdi Son Menzil. Ödül de almıştı bununla. Bir Tereddüdün Romanı adlı eser Peyami Safa'ya ait ki bireyin iç dünyasını esas alan romancılarımızdan. Deli Kurt Hüseyin Nihal Atsız'a aitti. Burada bir milli bilinç, kendi kültür kodlarımıza doğru geriye dönüş arzusu gibi. Yani dolayısıyla bireyin iç dünyası değil. Osmancık sevgili arkadaşlar kime aitti? Tabi Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu anlatan bir eserdi. Tarık Buğra'ya aitti. Ama hocam konu itibariyle iyi de üslup itibariyle bireyin iç dünyası olarak alacağımız sanatçılardan biri. Saatleri Ayarlama Enstitüsü adlı eser ise Ahmet Hamdi Tanpınar'a ait ve cevap ne? Cevap Ceyhan. Cevap C. Deli Kurt. Hüseyin Nihal Atsız. Bireyin iç dünyasını esas alan roman test 4 ve soru 10. Numaralanmış eserlerden hangisi kahramanı yanlış verilmiştir diyor. Siyah Kehribar, Muazzez Meyler tuttu ama efendim burada Melisa vardı. Türk genci vardı, Melisa vardı, Fernando vardı ve İtalya'da konusu geçen bir eserdi. Doktora için İtalya'ya gitmiş olan bir Türk gencinin yaşadıkları aşk vesaire, ihanet gibi konuları ele alan bir eserdi Tarık Buğra'nın. Bir akşam da Meliha doğru, efendim Mesih Paşa İmamı Halis Efendi doğru, Yalnız Samim ana karakterlerden biri doğru, Mahur Beste Behçet Bey doğru ve bir, yani cevap Ankara, cevap A, işte bu Melisa.